Düğün gününüzde parlamaya hazır mısınız? Muhteşem saç aksesuarları ile gelin görünümünüze son dokunuşları yapmanız için yanınızdayız. Klasik ve şık bir dokunuş arıyorsanız, incili ya da taş işlemeli taçlarla tarzınıza zarafet katabilirsiniz. Özellikle klasik konseptli bir düğün planlıyorsanız, bu aksesuarlar tam size göre. Doğal bir tema peşindeyseniz, çiçekli taçlar tam da ihtiyaç duyduğunuz doğallığı ve tazeliği sağlar. Canlı veya yapay çiçek kullanarak saçlarınızda romantik bir hava yakalayabilirsiniz. Modern ve minimalist bir tarz benimsemek isteyen gelinler ise geometrik desenli saç bantları ve bandeauları tercih edebilir. Bu aksesuarlar, sade yapılarıyla göz alıcı bir etki yaratır. İnci ve taşlı tokalar ise romantik bir şıklık arayanlar için harika bir tercih. Topuz ya da yarı açık saç modelleriyle uyum sağlayacak bu aksesuarlar, sadeliğin zarifliğini ön plana çıkarır. Tüm bu aksesuarlarla en uygun saç stilini belirlemek için prova sırasında farklı modelleri denemeyi unutmayın. Düğün gününüzde ışıldamak için doğru aksesuarı seçmek çok önemlidir.